Beni çağırmışsın.
Madem çok istiyorsun, madem bu kadar kararlısın, yerinde durduğunu sandığın şeylerin yerle yeksan olduğunu göreceksin. Her şeyi nasıl değiştirdiğine kendi gözlerinle şahitlik edeceksin. Yaptıklarından sonra bir bedeli var. Birini ezip geçmenin bir bedeli var. Ve sen, sen bu bedeli ödeyeceksin. Bu aralar kırıp dökmekte üstüne yok. En azından burayı eski haline getirmeyi dene.